Her zaman alternatif bir evren var arkadaşlar. Bana en çok gelen sorulardan birini cevaplamak üzere böyle bir giriş yaptım. Hocam, yaptığınız çalışma bu hastalığa iyi gelir mi? Yahut bu hastalığa iyi gelir mi? Dostlar, ben eğitim ve şifa alanında çalışıyorum. Eğitim danışmanlık firmam var. Aynı zamanda yayın evim var. Kendi kitaplarımı yayınlıyorum. Ben bir olasılık, Sen diye şiir kitabım var. Birçok yazım var ama bunları yayınlamak için de belli bir zaman ayırmam gerekiyor. Bu zamanı inşallah Göcek'teki tatil süreçlerimde tamamlayarak beden üzerine, eğitim üzerine, şifa üzerine yeni yeni kitaplar yazacağım ve sizlerle paylaşacağım. Şimdi benim yaptığım çalışma beyin ile nefes alma egzersizi. Yani havayı beyninize nasıl taşıyacağınızı öğretiyorum. Bunun 5 tane parametresi var. Bu parametreleri gerçekleştirdiğimizde gerçekten beyninizde çok farklı şeyler hissediyorsunuz ki ben ilk keşfederken zaten şu an burada olmamı sağlayan bu izi takip ettim. Beynimde çok muazzam tatlı bir his oluştu. Wow dedim. Yani farklı bir evren mümkün. Ben o zaman bu evrene geçmeyi seçiyorum dedim ve beni intihara sürükleyen bütün o duygu ve düşünceleri geride bıraktım. Şimdi ne yapıyorum? Çocukluğumdan beri bana birçok aile büyüğüm derdi, senin ellerinde enerji var, sen şifacısın, bu alanda çalış. Ama ben doktor olmayı hiç hayal etmedim. O alana girmedim. Bilim insanı olmak istiyordum, bilim adamı olmak istiyordum. Bunu da içten gelen bir dürtüyle istiyordum arkadaşlar. Ve 33 yaşında yeniden Medipol Üniversitesi'nde fizyoterapi bölümü okumaya başladım. Fizyoterapiyi okumaya başladığımda gördüm ki gerçekten bu alanda yetenekliyim. <laughs> Sonrasında <laughs> bence her şey bilim. Yıldızların biliminden de destek aldım ve bir arkadaşımız 6. evde, sağlık evinde haritama baktığımda sen de doğuştan şifacısın dedi. Nasıl dedim. 6. evimde Güneş var, Merkür var, Venüs var, Plüton var. Yani bu 4 gezegenin sağlık evinde olması senin aslında doğuştan şifacı olduğunu gösteriyor ve önceki hayatlarımdan bir tanesinde de yine doktor olarak görev yapmışım dünyada. Öyle bahsetti. Şimdi bunlar bilimsel mi? Bana göre bilimsel. Çünkü yıldız haritası dediğimiz olay büyük gezegenlerin, büyük enerjilerin bedenimiz üzerindeki etkisini araştırıyor. Ve kendi gözlemlerimle, kendi bedenim üzerindeki enerjilerle karşılaştırdığımda tutarlılık gösteriyor. Tutarlı olan her bilgi benim için bilimsel. Önemli olan tutarlı olması.
Şimdi tutarlı demişken aslında yaptığım çalışmanın özü ruhsal enerjinin bedene bağlanması ve tutunmasına vesile olmak. Beyin ile nefes alma egzersizi ruhsal enerjinizi bedeninizde yükselterek aslında dünya ile olan bağınızı da kuvvetlendirdiği için ne yapıyor? Sizi merkezliyor. Hocam o hastalığa iyi gelir mi? Bu hastalığa iyi gelir mi? Arkadaşlar ben çalışmamı yaparken osteopatik masaj kullanıyorum. Bir, masaj terapisi. İkincisi aromaterapi. Yani nane yağı, lavanta, yasemin, gül yağı, mavi anemon çiçeği, kekik, adaçayı, biberiye birçok yağdan destek alıyoruz. Aromaterapi uyguluyorum. Üçüncüsü müzik terapisi uyguluyorum arkadaşlar. 528 Hz'den 969 Hz'e farklı farklı hertzlerde müzikler dinletiyorum. Farklı makamlardaki müzikleri dinletiyorum ki beden rahatlasın ve nefes alma kapasitesi artsın. Dördüncüsü nefes terapisi uyguluyorum arkadaşlar. Yani bu dört terapiyi şu an normal sağlıklı olarak geçiren bir insanı da uygulasak ona da şifa olur ve onun da bilincini açar. Özetle yaptığımız çalışma herkese iyi gelebilir. Lakin herkes şifaya açık mı? Ben bunu test ediyorum. Siz şifaya açıksanız yaptığımız çalışma size iyi gelir. Ama şifaya kapalı olan insana ne yaparsanız yapın fayda sağlayamazsınız. Çünkü orada farklı bir durum söz konusu. Kişinin o deneyimi aşması gerekiyor. Ben o yüzden sigara, alkol veya farklı bağımlılıkları olan insanlara eğitim vermiyorum. Bunlar iradeyle çözülebilir meseleler. Bu meseleleri çözdükten sonra seve seve sizinle çalışabilirim.